Evet. Hepsini kestik faturaların. Başlayalım. Daire 7 Özkan Bey. Kaç bekliyorsunuz Özkan Bey? Vallahi bilmiyorum ki bu ay hiç öyle. 600. Özkan Bey buyur. 600. O 600 iyi ya, 600 vallahi ben bu ay hiç beklemiyorum. Salladım bayağı, iyiymiş, iyi geldi. Evet, daire 8 Muzaffer Bey. Muzaffer kaç bekliyorsun? Öyle çok yüksek beklemiyorum, düşük gelir. Düşük 1400 düşük. Düşük 1400. Nasıl 1400 ya? 1400 değildir abi. Niye öyle bir şey?
Hiç öyle bağırıp çağırmak yok. Ben sayaçta ne yazıyorsa onu aynen geçin. Ben kafama göre yazmıyorum. Bak daire 3 Merve Hanım. Merve al kızım 53 lira. Aferin. Ne? Ama ya 53 3 lira nereden yazdınız? Ben 50 bekliyordum. Ya ama 53 ne ya? 53 değil ya.
Merve Hanım yani 1400 lira hani.
Ben 50 bekliyordum ya. 50 bekliyorum ben. Sen de ben aynı mıyım amcık? Daire 4 Adil Bey ve daire 5 Mustafa Bey. Biri 362, biri 363 lira. Bir şeyler olmuş. Olmuş bir şeyler değil mi? Bir dahaki ay siz yan yana olmayacaksınız. Farklı dairelerde kalacaksınız. Sizi ayıracağım.
Benim kağıdı bir daha okuyabilir miyiz ya belki?
Tam Muzaffer okuyayım tekrar ama ben okurken zam gelirse yazarım. Öyle olmaz böyle nasıl olacak bu iş efendim? Zaten bu B bloktan doğalgazcısı da şikayetçi, sucusu da şikayetçi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ben A bloğa da gidiyorum. 40 var, 60 var ama sizin hep boş vermişlik bu sınıfın geneline hakim olmuş zaten. Yalnız sınıftaki herkesi aynı kefeye koymayın lütfen hocam. Kızları ayrı tutuyorum ama erkeklerde özellikle. Erkeklerde bir rahatlık, bir saçma sapan savurganlık. Ne oluyor lan sana, alt tarafı sayaç okumaya geldin. Ne bileyim abi ben niye böyle şeyler diyorum abi, al faturaları hadi iyi günler ya, ne oluyor bana? Dalya ya. Hocam Muzaffer arkanızdan küfür ediyor.
Merve Hanım ne yapıyorsunuz ablacığım?
Kim o edepsiz? Daire 8 Muzaffer. Düş önüme. Düş önüme yönetici. Yürü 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 hadi hadi hadi.
Oo kankam sen bir neşelisin.
Aynen kankacığım, tanıştığım kızı bir gör. Bak hem güzel hem muhabbeti o kadar iyi ki acayip. Oğlum bu kızla olur. Olur yani.
Nereden tanıştınız?
Tinder'dan kanka.
Ha, Tinder'sa zaten o kız şeydir, tamam.
Niye öyle dedin şimdi anlamadım.
Kanka o uygulamanın amacı belli yani.
Oğlum amacı arkadaşlık uygulaması işte.
Arkadaşlık ne demek?
Ne demek?
Tuttuğunu işte.
Çok geniş bir perspektiften baktın ya.
Kanka yanlış anlama, ben senin iyiliğin için söylüyorum yani bildiğimden. Yoksa amacım öyle şey kötü bir şey değil. Ben mutlu olmanı istiyorum.
Kankacım ben çıkıyorum, var mı bir şey?
Hayırdır kanka, nereye?
Bir kızla buluşacağım.
He, nereden tanıştınız?
Ya Instagram'dan DM attım, o da cevap verdi. Biraz konuştuk falan.
Aa, Instagram DM'sine cevap verirse zaten bellidir o kız. İyi iyi götür.
Ne var oğlum, ne iş ne demek?
Oğlum Instagram DM'sine cevap yazıyorsa
telefon klavyesi kullanabiliyordur.
Seks işte yani, anla, ben sen kötü niyetli olmuyorsun bak, sen kendin gibi biliyorsun herkesi. Kankası hadi çıkalım bir hamburger yapalım ha.
Yok gelemem ben, çıkacağım birazdan zaten, bir kızla buluşacağım.
Ha, nereden tanıştın?
Şeyden tanıştık.
Twitter'sa iyi o zaman, kolay götürürsün, iyi güzel.
Yok yok pardon şey ya, LinkedIn'den.
LinkedIn o, kopyala yapıştır link. O.
E-nabızdan, e-nabızdan.
Ha, e-nabızsa e-nabzına bakarsın artık, hadi iyisin gene götür.
Oğlum senin amacın ne?
Kanka ben senin mutlu olmanı istiyorum, başka ne isteyeyim Allah Allah.
Beni mutsuz ederek mi mutlu olmamı istiyorsun? Nasıl bir paradoks?
Kardeşim ben sana ciddi düşünebileceğin tertemiz bir kız bulayım bak ya. Hiç böyle sen kovalama. Böyle şey mi olur? Gel sen benimle ya. Gel kanka. Bak kanka. Ah. Kukolt kabilesinden bak. İstediğini seç. Hepsi tertemiz insanlı bak. Şu nasıl? Memeleri dizine değen nasıl kanka?
Şu ağzında sinek olan mı, onu mu diyorsun?
Halakı kazine da uda kumamak. Kanka şef bakanava diyor ki çok temiz kızmış. Sadece bir iki çitayla görüşmüş. O kadar yani. Sen bence ciddi düşün bu kızla.
Teşekkürler şef de önce bir tanışalım, hani bir sinemaya falan gidelim. Belki gönlü yok.
Undukuna ziba fiba fidik sukaba. Oo kanka burada bir gelenek varmış. Gerdeğe damadın en yakın arkadaşı. Ben gireceğim yani evlenirsen. Kanka sen kesin evlen bununla.
Evet, kabilenin adından bir bok olacağı belliydi zaten. Hadi gidelim yürü.
Gelenek kanka, ben istediğimden mi yapıyorum sanki? İstemeden karımı mı s**ten, delirtme beni yürü. Dolar güne yükselişle başladı.
Bak baba bastılar düğmeye gene, görüyorsun değil mi? Ha, rahat bırakmazlar tabii. Niye? Çünkü bak rahat edersek Avrupa ele geçir. Bütün Avrupa'yı al. Çünkü genç nüfusu.
Doğru diyorsun baba. Artık öyle savaşmaya gerek bak. Yeni savaş bu. Ekonomik savaş. Yalan mı yani? Yok ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum oğlum, sen ekonomi okuyorsun, iktisat bize öğret, biz de öğrenelim dayını, biz açız bilgiye.
Yok bize daha göstermediler onları yani.
Sen bize kendi fikrini niye açıklamıyorsun yani? Biz yabancı mıyız yani? Anlayışsız insanlar mıyız? Biri dayı, biri deden.
Yok öyle bir şey demek istemedim.
Sen niye anlatmıyorsun oğlum? Bak bu dayın nasıl, deden nesin, bize anlat. Biz de akrabanız, biz seni yargılayacak değiliz ki.
Şimdi üretimde şöyle bir durum.
Dur be oğlum dur dur, sen duydun mu?
Duyuyor musun baba, bir türkü mürkü çalıyor.
Niye öyle dur? Dur normal bir şey sor. Oğlum sağlığın saatin yerinde nasılsın?
İyi de bir sıkıntı yok ya, sadece bir geçen antrenman biraz kolumu incittim, o da bir iki güne geçer ya, şurada lif mi?
Tamam bak duyduk. Kol. Ha, Peki.
Antrenman yapmazsam geçer. Duydum tamam.
Politik faiz nedir?
Başına bir hal gelirse canım.
Dağlara gel dağlara.
Dur bir yeğenim bak, baba gitgide boka sarmaya başladı. Şimdi bak sana düzgün bir şey soruyorum. Kuzu eti mi seversin, dana eti mi? Valla dayı nerede yediğimize göre değişir de şimdi tabii kuzu her halükarda daha yağlı, daha güzel. Tamam baba duydun değil mi?
He duydum, kuzu eti yağlı olur dedi.
Aynen. Şimdi bak bir şey soracağım, düzgün cevap ver. Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsun yeğenim? Sus be sus, ne diyorsun Allah kahretsin?
Ağzını bak bacağına sıçarım seni.
Bu ne üstün başın ya? Ne kızıyorsun, ne var üstün başında normal? Sana fikrini soruyor, saçma sapan kalk siktir git şuradan, benim canımı sıkma. Ne bağırıyorsun dayı, sorduğunu söyle, bilimsel anlattık sana.
Kanka ne içeceksin?
Vallahi ben bir bira alacağım.
İyi ben de alayım bir tane o zaman. Kaan arıyor. Efendim Kaan? Ha oturuyoruz Aykut'la. E, gelişin yoksa sen de. Tamam hadi bekliyoruz hadi. Kanka çağırdım ama sorun olmaz değil mi?
Ya kardeşim önce bir sorsaydın keşke bari de.
Kanka ne olacak ya?
Neyse tamam sorun olmaz, boş ver.
Acayip kafa çocuk zaten, sen de seversin. Irmak? Irmak mı yani? Efendim Irmak? Nerede? Ha aynen önünden. İki yan patlayız biz de. E, gelişin yoksa? Tamam hadi, hadi gel gel ya. Hadi oturuyoruz zaten. Hadi bekliyoruz. Kanka gel dedim ama. Sorun olmaz değil mi? Oğlum sormadın ki bana. E iyi gelme diyeyim o zaman. De gelmesin. Kanka gelme denir mi? Ayıptır ya. Öyle şey mi olur ya?
Oğlum karar verdikten sonra sorma o zaman benim.
Oo afiyet olsun beyler, ne yapıyorsunuz? Oo Batu ne yapıyorsun? İyi gel çek bir sandalye gel.
Bir lavaboya gideyim geliyorum tamam.
Kanka otur dedim ama sorun olmaz değil mi?
Oğlum karar veriyorsun zaten, sorma, çıldırtmak mı istiyorsun sen beni?
Kanka çok büyütüyorsun sen böyle şeyleri ya.
Kanka büyütüyorum ben mi büyütüyorum ya oğlum, sus çıldırtma beni.
İyi kanka tamam ya. Bak Kenan arıyor bizim sınıfta.
Ver. Efendim Kenan. Ha Cahit karşımda bir işi var. No, bana sor buyur. Sunumlar haftaya teslim edilecek. Ha bunu mu aradın? Okey tamam. Hadi görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Ne oldu, ne dedi?
Sunumlar ne zaman teslim edilecek diye sordu.
Ha okey tamam. Alo. Ne yapıyorsun? E gelişin yoksa biz de şeydeyiz Bostan tarafında Aykut'ta. Hadi hadi. Ya hadi okey gel hadi sen. Hadi bekliyoruz.
Oğlum şimdi sen durduk yere niye yeni birini çağırdın?
Yeni biri değil kanka, Kenan'ı çağırdım.
Oğlum Kenan'ı niye çağırdın?
Kanka sunumu sordu çocuk, gelme mi diyeyim ya?
Lan ne alakası var?
Ana. Sen arıyorsun kanka.
Kardeşim hayatıma s**tir git.
Tamam kanka. Neredesin, ne yapıyorsun? Gelsene şey Bostan tarafındayız. Irmak, Kaan, Kenan falan oturacağız beraber. Hadi hadi bekliyorum hadi ya, bahane üretme, hadi görüşürüz. Kanka seni çağırdım ama sorun olmaz değil mi?
Bakar mısın? Birayı iptal edin de şat siyanür var mı be?
Ya sen ayrılalım demedin mi?
Ya iyi de bu şekilde olmaz ya. Son bir kez konuşalım.
Ne konuşacağız söyle buradan.
Ya böyle telefonda olmaz. Gel bana yüz yüze konuşalım son kez.
Of iyi tamam geliyorum.
Bir daha aynı şeyleri yaşamayalım hayatım. Çok üzülüyorum.
Ben de üzülüyorum. O yüzden biz yapamıyoruz.
Ama az önce hallet...
Bizden olmaz Melis ya.
Semih bak sakın beni bir daha arama, tamam mı? Sakın.
Ya Melis bak önemli olmasa çağırmam, konuşmamız lazım.
Hayır, konuşacak bir şeyim yok benim.
Ya son bir kez gel 15 dakika konuşalım.
Hayır.
Ya 10 dakika konuşalım.
Hayır.
Tamam 5 dakika erken konuşalım.
Of tamam hadi gel kafeye konuşalım.
Yok kafe olmaz. Bak bana gel ben de konuşalım. Böyle olmaz, rahat edemem ben.
Tamam ya.
Hadi.
Neden bunu yapıyoruz kendimize ya?
Evet bir tanem, yıpratmayalım birbirimizi.
Doğru. Bence sen de kendine bir yol çiz artık.
Semih bir daha ararsan senin ananı avradını s**erim bak.
Tamam ya, ne arayacağım. Hatta siliyorum bak ha.
Alo Melis.
Tamam geliyorum geliyorum, kapat kapat, geliyorum birazdan. Merhaba Semih. Geç Şermin, geç geç rahatına bak. Semih ben ödemesini yaptım. Siz Şermin'le bir 40 dakika konuşursunuz, tamam? Nerede konuşacağız? Mutfakta mı üst katta mı?
Şermin salonda konuşalım sen. Melis, Şermin'le bir konuştuktan sonra seninle de konuşuruz bir ara.
Tamam baştan söyleyeyim, arkadan konuşmam.
O gün bundan sonra dedim ki yani anacığım bunun derdi ilişkiyi toplamak değil. Bunun derdi belli. Ben de bu işe girdim. Şimdi zaten yüzlerce çalışanım var. 7 tane şubem var. Vergi rekortmeni. Evet, bir saniye en son görüştüğüm adam arıyor. Efendim Burak. Tabii konuşalım. Kaç dakika? Yarım saat olur. Tamam. Nelerden bahsedelim sarışın Esmer? Tatyana kızım.
Buyur abla.
Burak Bey git korsan taksiyle Erol abim bıraksın seni. Ha,
Peki son olarak Semih Bey'e ne oldu acaba?
Semih Bey şekerim, Semih Bey 3 yıl önce bel soğukluğundan kaybettik.
Asla unutamam onu, sağ olsun bugünlere gelmem de çok siki sağ ol.
Saç hadi kalk İzmir'e Aykut'un yanına gidelim. Ege'de okuyor, ortam davadır, eğleniriz 2 gün.
İyi dedin lan, hadi kalk gidelim.
Hem orada elinde birayla sokak lambasına böyle dayanıp duruyorsun, kızlar kendi geliyor. Ha ben de duydum. Hem oradaki kızlar tayt giyiyormuş. Neden lan? Sadıç taytı giydin mi 7 kat daha fazla zevk alıyormuşsun yaşamaktan. Doğru vallahi, dur arayayım Aykut'u. Ara bakalım ara. Alo Sadıç lan, ne yaptın bakalım be?
Kanka gelin de şey diyeceğim. Kanka tamam gelin gelin. Tamam ben dersteyim, arayacağım sizi, tamam hadi.
Derste telefonla konuştuğuna göre önemli bir şey olmalı Aykut.
Özür dilerim hocam, pardon.
Ne oldu hayırdır, bir tadın kaçtı senin ya, anlat bakalım.
Yok hocam önemli değildi. Ya memleketten arkadaşlarım gelecek.
E ne güzel işte memleketten arkadaşlarınızın sizi ziyarete gelmesi üniversitede. Çok keyif almanız gereken bir şey aslında.
De iyi değil işte hocam. Onlar burayı böyle derse girilen, sınava girilen bir yer olarak hayal etmiyorlar. Yani
İşte o yüzden böyle mahcup olurum. Sen hiç moralini bozma. Sen söyle ne yapmamız gerekiyorsa biz mahcup olmaman için arkadaşlarına beraber, değil mi?
Evet hocam, tabii.
Evet hocam. Evet. Hocam arkadaş çok teşekkür ederim. Şimdi anlat bize ne yapmamız gerekiyor? Hocam şimdi şöyle yapacağız. Geç kanka, gel gel derse girelim beraber. Aykut Bey ve arkadaşlar hoş gelmişler efendim.
Merhabalar. Kanka kim bu?
Kanka bizim doçento dersi o anlatıyor.
Ana saygılar hocam. Sadece bu dersin adı ne?
Ders temel gazetecilik. Bak nasıl kıvırıyor. Yandaş mısın? Amına kodumun oğlu.
Sağ olun hocam. Bizim fakülte hep böyle gırgır şamata, işeme var, sıçma var. Sadece bir şey soracağım. Bu kızın elinde böyle vurdukları şey tight mı?
Kanka tight öyle bir şey değil.
Ya salak, o tight değil oğlum. Onun adı crop lan, eline tattı. <laughs>
Ha aynen crop. Crop. Bugünlük bu kadar cehalet yeter mi?
Halim haraptır benim vay vay. Ne ha, puan isteme, odama gelme, emi orospu. Takvimde staj yapasın emi.
2022 Dünya Beatbox Şampiyonu 48 yaşındaki Müzeyyen Hanım oldu.
Evet, şu an Müzeyyen Hanım yanımızda. Müzeyyen teyze demek istiyorum izninizle. Gerçekten inanılmaz bir performans. Hani gençleri silip süpürdü ve birinciliği aldı.
Sağ olun oğlumuz valla, yani ne diyeyim ama rakibim de çok iyiydi. Finale çıkan Arjantinli çocuk, o da çok iyiydi.
Peki Müzeyyen teyze, ikinci ile aranda bir ortak yön var mı?
Yani tek ortak yanımız enflasyon. Başka bir ortak yanımız yok.
Doğru evet. Peki şunu merak ediyorum. Gerçekten çok mu çalıştın?
Çok çalıştım. İster istemez çalıştım aslında.
Aa, sıra dışı. Peki ilk bu yeteneğini nerede keşfettin?
Nasıl keşfettim anlatayım. Ben bir gün pazara gittim. Eve işte meyve sebze falan alacağım. Neyse.
Gel abla al abla, gel abla al abla.
Kolay gelsin oğlumuz. Patlıcan kaça?
Patlıcan 30 abla, al doldur. Kolay gelsin. Avokado ne kadar?
Tane 8 lira abla, 5 tanesi 35 alacak mı?
Armudun kilosu kaça?
15 emmi veren mi?
Be.